Of. Bugün yine okuldan çok geç çıktık ders var diye. Vallahi okul ölüm ya. Sıra sende.
Neden oğlum ölüm okul?
Sana bir kanıtlayayım da gör. Nerede kanıt? Evet, buraya okulu yazalım. O'dan sonraki harf ne?
Ö.
K'den sonraki harf ne?
L.
U'dan sonraki harf ne?
Ü.
L'den sonraki harf ne?
M.
Okul ölüm.
Aa.